Size koah balon tedavisi bir yıl önce uyguladık.
Evet.
Bir yıl ile bir yıldan önceki durumu kıyaslayabilir misiniz kısaca?
Bir yıldan önceki 3 adım yokuş yürüyemeyen, merdivenin bir basamağını çıkamayan, gece uyuyamayan, nefes alamayan ve oturduğum yerde <coughs> demekten başka bir işe yaramayan bir hastaydım. Ama bir yıl, 3 günden beri, buradaki operasyondan beri ben taraf tutarak da söylemiyorum. Bir avukat olarak söylüyorum. Ben zerre kadar nefes darlığı, nefes alma şeyi bakımından bir damla, bir zerre sıkıntı çekmedim. Gayet rahat nefesimi alıyorum, yürüyorum, merdiven çıkıyorum. Zaten koşmayı ben de istemiyorum. Koşmayı denemedim, koşmuyorum. Koşmak da istemiyorum.
Eskiden Rusya'ya gitmiyordunuz, şimdi Rusya'ya gidiyorsunuz.
Rusya'ya gidiyorum. Rusya'ya gittim geldim, yine gideceğim inşallah.
Yani giderken gelirken performansınızda oksijen ihtiyacı vesaire gibi herhangi bir anormallik duymuyor.
Hiçbir ilaç da almıyorum yanıma.
Havalarında tek başına koşa koşa gidip geliyorsunuz.
Oksijen de ilmiyorum. Hiçbir sıkıntı da çekmiyorum.
Çok güzel, çok memnun oldum.